Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci eFootball hesabımda Kahn paket için verilen 20 tesadüfi kartı açıyoruz. Öncelikle pakette hangi oyuncular var yine bir tekrar göz atalım. Xabi Alonso, Javier Zanetti, Stefano Fiore, Filippo Inzaghi, Daniele Massaro, Oliver Kahn, Albert Ferrer var arkadaşlar. Filippo Inzaghi'de canla başla bitiriş, Oliver Kahn'da da kükreyen kaleci özelliği mevcut. Paket açılımına geçmeden önce arkadaşlar ilk önce hangi Epic oyuncu gelirse bizim kadromuz için iyi olur, onu yorumlayalım. Oyun planına geçelim arkadaşlar. İkinci hesabımda kullandığım şimdilik menajer Fabregas ve kullandığım taktik de bu şekilde arkadaşlar. Yayınlarımda beni izleyenler genellikle bilirler ki ben daha çok aslında Capello uzun top kontrol oynuyorum. Buradaki oyuncuları da, yani paketteki oyuncuları da hem genel oyuncu durumuna hem de mevcut taktiğe göre yorumlayacağım. Şimdi Kaan'a gel, ilk önce Kaan ile başlayalım. Zaten ben de arkadaşlar Oliver Kahn var. O yüzden Oliver Kahn'ı direkt 4. sıraya koyabilirim. Xabi Alonso için mevcut taktiği bu baktığımızda arkadaşlar mevcut taktikte orkestra rolü bir oyuncu yok. Ama kadronun bütünlüğüne baktığımızda arkadaşlar hemen orkestra şefi Ruben Neves var. Zubimendi, Joshua Kimmich gibi oyuncular mevcut gözüküyor. Oyuncuları inceleyelim arkadaşlar. Ruben Neves'in defansif özellikleri ortalamanın altında, pas özellikleri ortalama böyle bir küçük bir tık üstünde diyebiliriz. Martin Zubimendi'ye geldiğimizde defansif özellikleri ve pas özellikleri ortalamanın altında. Kimmich'e geliyorum. Kimmich'in defansif özellikleri ortalamanın bir tık üzerinde. Pas özellikleri de ortalamanın altında arkadaşlar. O yüzden mevcut taktiği ve genel oyuncu durumuna baktığımda Xabi Alonso'yu ikinci sıraya koyabilirim. Javier Zanetti'ye geldiğimde arkadaşlar sol bekte Roberto Carlos, sağ bekte Dani Carvajal var. Roberto Carlos'u seviyorum arkadaşlar. O yüzden sol bekte onu düşünmem. Ama sağ bek için hücumcu bek olarak düşünebilirim arkadaşlar. Ama gereklilik açısından düşündüğümde hem mevcut taktik hem de genel olarak baktığımda Zeki Çelik var sağ bekte. Bir de tekrar bakalım. Hemen hücumcu bek.
Evet, hücumcu bek şu anda bir eksiklik gözüküyor. Javier Zanetti de özellikle açısından iyi bir oyuncu ama orada da pike yapan ortası yok. Bunda da pike yapan ortalar var. Ama onu yine birinci sıraya koyayım ben arkadaşlar. Javier Zanetti 1 diyebiliriz. Stefano Fiore. Stefano Fiore arkadaşlar boşluk kollayan oyuncu. Hemen kadroma, yani mevcut taktiğime baktığımda Jude Bellingham var. Boşluk kollayan oyuncu 107 ve Raul var arkadaşlar. O da 104. Kadronun bütünlüğüne bakalım bir de. Bergkamp var arkadaşlar. Yani Bruno Fernandes var. Fermin Lopez var. Stefano Fiore'yi ben direkt 4'e veya 5'e, yani 5'e koyabilirim arkadaşlar. O kadar ihtiyacı gözükmüyor. Albert Ferrer'e gelelim. Albert Ferrer arkadaşlar ben kullanacaksam sağ bek için kullanırım. Yani sağ bek defansif bek olarak kullanırım. Peki defansif bek şu andaki mevcut taktikte hücumcu bek kullanıyorum. Ama kadronun geline bakalım bir. Savunmacı bek. Savunmacı bek olarak arkadaşlar zaten sağ bekte Koundé ve Mukiele var. Şu andaki mevcut taktiğe göre yorumladığım için ve genel duruma göre yorumladığım için onu da 3. sıraya koyabiliriz arkadaşlar. Şimdi bir sonraki oyuncu Filippo Inzaghi'ye gelelim. Şu an mevcut taktik içerisinde Filippo Inzaghi arkadaşlar fırsatçı golcüydü. Ama burada kullandığım oyuncu geriye gelen forvet bu taktik için. Genel olarak fırsatçı golcü oyunculara baktığımda, kadronun bütünlüğüne baktığımızda Lewandowski, Aubameyang, El Hadji Diouf, Erling Haaland, Vinicius Junior, Mbappe var. Lewandowski ile 97 maçta 62 gol. Ortalama üzeri bir verim. Aubameyang 158 maçta 137 gol atmışım. Bunun kıvrak hareketlenme var. Robert Lewandowski'de var mıydı bir özellik? Evet. Yetenek olarak canla başla bitiriş özelliği varmış Lewandowski'de. El Hadji Diouf'a bakalım arkadaşlar. El Hadji Diouf'ta da canla başla bitiriş özelliği mevcut. 68 maçta 40 gol. Verim almışım diyebilirim. Erling Haaland 70 maçta 27 gol. Bu pot kartı. Bundan hiç verim alamamışım. Vinicius Junior bakalım 497 maçta 370 gol. Bence verim alınmış bir oyuncu.
Mbappe'de 78 maçta 22 gol. Ben bu duruma göre baktığımda, değerlendirdiğimde arkadaşlar Filippo Inzaghi'yi 4. sıraya koyabilirim. Daniele Massaro'ya geldiğimizde arkadaşlar Daniele Massaro kurnaz bir oyuncu. Burada geriye gelen forvet var. Kadronun bütünlüğüne bakıyorum. Kurnaz olarak arkadaşlar zaten Ruud van Nistelrooy var ve ondan memnunum. Didier Drogba var. Ondan da memnunum. O yüzden Daniele Massaro'yu arkadaşlar 5. sıraya koyabilirim. Evet arkadaşlar, şimdi hazır mıyız? Tesadüfi kart açılımlarına başlıyoruz. Bakalım Epic çıkartabilecek miyiz? 20 tane kart çekiminde, tesadüfi kart çekiminde. Evet, teker teker açmaya başlayacağız. Ya Allah Bismillah deyip ilk açılışımızı gerçekleştiriyoruz. Hadi bakalım. STP olmadı. İlk açılış karavan oldu arkadaşlar. İkinci açılışımızı gerçekleştiriyoruz ve maalesef Evanilson diye bir oyuncu geldi. Sat abi. Hiç gerek yok. Üçüncü oyuncu. Hadi bakalım, bak yaklaştık gibi sanki bir. Yeşilden dönmedi. Bunu da yolla gitsin. Hadi oğlum bak gel artık bak. Hadi şu anda erken bir tane pik gelmesi çok önemli. Olmadı. Olmuyor. Gelmiyor. Hadi bak. Hadi bak 16 bak hadi. Hadi. Hadi bir tane erkenden gel. Yok diyor. Gelmeyeceğim. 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 Hadi oğlum. Şimdi gel. Bak. Hadi. Ya bak ya. Lan neyin inatçısın sen ya. Şimdi gelir misin? Hadi bak gel artık. Bir tane gel. Yok gelmiyor. Gelmiyor, gelmiyor.
Hadi bakalım. Yine gelmedi. Üzdü. Kötü gidiyoruz şu an. Maalesef. Hadi artık bir tane gel şimdi. Bak ya, inat etti ya. Şanssızlığız ya. Yine şanssızlığımız. Hadi oğlum artık gel de. Gelmeyeceğim diyor. Gelmeyeceğim diyor. Gelmeyeceğim diyor. İnat ediyor. Gelmiyor. Hadi oğlum artık gel. Ne diyebiliriz ki? Yani olmuyor. Gelmiyor. Sıradaki 9 tane kaldı. Hadi. Hadi. Hadi bir tane geldi. Hadi. Harbiden gelmiyor ya. Hadi oğlum gel bir tane. Yok. Yolla. Yolla. Hadi artık bir tane. Bir tane çok şık istiyorum ya. Bir tane ya bari. Bu da karavana. Hadi oğlum. Hadi gel artık. Oo. Maalesef maalesef. Yani bundan sonra da zor olur herhalde. Geleceğini sanmıyorum şu an. 5 tane kaldı ama. Bak bak bak. İnat etti, gelmeyecek ya. Son 3. Pardon, son 4. Gelmeyecek. Anlaşılan o ki gelmeyecek. Yani inanılmaz. Şanssızlık, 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 şanssızlık. Hadi artık bir şans. Yok diyor. Gelmeyeceğim diyor. Uğraşma benimle. Evet. 2 tane kaldı.
Hadi oğlum artık gel lan. Hadi. Yok yok. Yani gelmedi, gelmedi. Son açılış arkadaşlar. 19'da gelmeyen 20'de mi gelecek? Hiç sanmıyorum. Evet. Evet arkadaşlar. İkinci hesabın da açılışında şu anda yine bir Epic gelmedi. Sağlık olsun. Önümüzde 3 hesap daha var. Bakalım o 3 hesapta neler olacak. O da ilerleyen günlerde onun da videosu gelecektir arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizler de yorumlarda hangi Epic oyuncuyu çıkardıysanız paylaşabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Umarım sizler istediğiniz oyuncuyu çıkarabilmişsinizdir. Görüşmek üzere.